Kaan uçağında en son anlattım. İnanılmaz gelişmeler var ve Kaan uçağı F-22 seviyesinde üretiliyor. Yani 5,5. Nesil olarak üretilecek. Hani F-35'in falan da üstünde. Dolayısıyla bizim milli güç kapasitemiz şu an Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesinde. Biz milli güç kapasitemizi arttırmaya devam edersek çevredeki aktörler de bize uygun yeni politik ilişki biçimlerini benimsemek zorundalar. Bir örnek vereyim, hani öyle bitirelim konuşmamızı. Bakın 2028 yılında üstün niteliklere sahip bu Kaan uçağımız 2028 Haziran ayında 20 adet hava kuvvetlerimize teslim ediliyor. Şimdi tabii bunu çok şey görmek belki izleyicilerimiz anlayamayabilirler askeri açıdan hani ne. Her biri bir stratejik silah halindedir o Kaan uçağının. Her bir tanesi bakın. Dolayısıyla 2028'den itibaren bölgedeki hava üstünlüğü bize geçiyor, İsrail'e değil. Ya da ABD'de değil bakın. Şimdi ne yapıyor? Adam getiriyor uçak gemisini, getiriyor üstlerini. Her tarafta uçaklar kaldırıyor. İran saldırıyor, havada önlüyorlar. Ya da İran'a işte önleme uçuşları yapıyorlar. Ya da diyoruz ki taarruz edebiliriz falan. Artık 2028'den sonra denge bize geçiyor. Yani